Herkese selam, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. İftar sofralarınızda kolay bir tatlı arıyorsanız Kemalpaşa tatlısını sizlere öneririm. Hem yapımı kolay, hem çok pratik, hem de çok çok da lezzetli. Tam kıvamında ölçüleriyle bir tarif vereceğim sizlere. Kemalpaşa tatlısını, yani gerçekten Kemalpaşa buymuş diyerek yiyebileceksiniz. Hazırsanız hadi tarife. Öncelikli olarak şerbetini hazırlıyoruz. dört buçuk su bardağı suyumuzu geniş bir tencereye koyuyorum. Bardak ölçümde iki yüz mililitrelik klasik su bardağıdır. Mutlaka da geniş bir tencere kullanın çünkü Kemalpaşalar pişerken şişecektir. Yani tenceremize de sığması lazım. üç su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Ocağımızı yakmadan önce de şöyle karıştırarak şekeri eritiyorum. Şeker ölçüm tam kıvamındadır. Yani çok bayan böyle şekerden sizi bayacak bir Kemalpaşa yemek istemiyorsanız bence bu ölçüye uyun. Gayet tadı ve lezzeti yerinde, tatlı da e, tam kıvamında olacağını zaten denediğiniz zaman göreceksiniz. Ocağımı açmadan önce karıştırarak şekeri güzelce eritiyorum. Ocağım şu anda orta ateşte, orta ateşte kaynatıyorum. Arada bir de böyle karıştıracağım. Şerbetimizi birazcık koyulaştıracağız. yüz kırk gramlık marketten almış olduğum hazır Kemalpaşaları borcamıma aldım. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında on dakika boyunca ısıtacağım. Buradaki amaç şu: İçerisinde olan herhangi bir nem varsa onun gitmesi. yüz seksen derecede on dakika ısıtıp fırınımdan çıkartacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Orta ateşte on beş dakika geçti. Şerbetimiz de koyulaştı. Şimdi bir dilim limon halkası ve dört damla da taze sıkılmış limon suyunu ilave ediyorum. Bir on dakika kadar daha orta ateşte kaynatmaya devam ediyorum. on dakika daha geçti. Kemalpaşalarımızı şimdi tenceremize alıyoruz. Ocağımızı da en kısık ateşe aldık. En kısık ateşte Kemalpaşalarımız şişecek. Çatalla da kontrol edeceğiz. Piştikten sonra da zaten soğumaya alacağız. Ocağımız şu anda en kısık ateşte Kemalpaşaların şişmesini bekleyeceğiz.
Kemalpaşa tatlılarımız bakın tencerede iyice şişti. Bir çatal aldım. Çatalla da kontrol ediyorum. Eğer çatal Kemalpaşa'nın içerisine böyle kolaylıkla giriyorsa artık hazır demektir. Şimdi tabağıma alacağım. Kemalpaşa tatlılarımızı sunum tabağımıza da aldık. Soğudu da. Şimdi süslemek tamamıyla size kalmış. Ben önce üzerlerine kaymak sürüyorum. Üstüne de şam fıstığı döküyorum. Blender'dan çektim fıstığımı. İsterseniz tahin ve fındık da koyabilirsiniz. Tamamıyla de size kalmış. Nefis Kemalpaşa tatlımız hazır. İşte hazırlaması da bu kadar kolay. Kesinlikle de tavsiye ederim. Ramazan ayında iftar sofralarınızda ağzınızı tatlandıracak en kolay tatlılardan bir tanesi.